Ünlü şarkıcı Güllü'nün Yalova'daki evinin 6. katından düşerek hayatını kaybetmesiyle başlayan soruşturma gün geçtikçe daha karmaşık ve sarsıcı bir hal almaya devam ediyor. İlk etapta şüpheli ölüm olarak değerlendirilen olay, yürütülen detaylı incelemeler, tanık ifadeleri ve dijital delillerin ortaya çıkmasıyla birlikte bambaşka bir boyuta taşındı. Kamuoyunun yakından tanıdığı bir ismin yaşamını yitirmesi hem magazin dünyasında hem de adli çevrelerde geniş yankı uyandırdı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan ve daha sonra tasarlayarak kasten yakınını öldürmek suçlamasıyla tutuklanan Tuğyan Ülkem Gülter olayın merkezindeki isim haline geldi. Güllü'nün kızı olan Tuğyan hakkında ortaya atılan iddialar yalnızca adli dosyayla sınırlı kalmadı, aynı zamanda geçmiş ilişkileri, mesajlaşmaları ve psikolojik durumu da kamuoyunun gündemine taşındı. Olayın ardından özellikle anne-kız ilişkisine dair ortaya atılan iddialar soruşturmanın seyrini etkileyen önemli başlıklardan biri oldu. Tanık ifadelerinde ve dijital materyallerde yer aldığı öne sürülen bazı mesajlar kamuoyunda büyük şaşkınlık yarattı. Bu mesajlarda Tuğyan'ın eski nişanlısı Kervan'a yönelik ifadeleri olayın yalnızca aile içi bir mesele olmadığını düşündürdü. İddialara göre Tuğyan Ülkem Gülter ile eski nişanlısı Kervan arasında uzun süredir gelgitli ve sorunlu bir ilişki bulunuyordu. Ayrılık sonrası da bu ilişkinin tamamen sona ermediği, taraflar arasında zaman zaman yoğun ve sert mesajlaşmalar yaşandığı öne sürüldü. Özellikle başka çare yok, ben kervansız ölürüm ya da annemi öldüreceğim şeklindeki mesaj iddiası soruşturmanın en çarpıcı unsurlarından biri olarak dosyaya girdi. Bu mesajların gerçekliği ve bağlamı henüz yargı sürecinde netlik kazanmasa da kamuoyunda büyük yankı uyandırdığı bir gerçek olarak öne çıktı. Sosyal medyada ve televizyon programlarında bu ifadeler uzun süre tartışıldı. Birçok kişi bu mesajların psikolojik bir çöküşün işareti olabileceğini savunurken bazıları ise olayın planlı bir sürecin parçası olabileceğini iddia etti. Olay gecesine ilişkin detaylar da soruşturmanın odak noktalarından biri haline geldi. İddialara göre Güllü'nün hayatını kaybettiği gece Tuğyan ile eski nişanlısı Kervan arasında mesajlaşmalar yaşandı. Bu yazışmaların içeriği savcılık tarafından delil olarak değerlendirilmeye alındı. Mesaj saatleri, içerikleri ve kullanılan ifadeler olayın zaman çizelgesini netleştirmek adına titizlikle incelendi. Soruşturma sürerken Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Esra Ezmeci ile Her Şey Ortada programında paylaşılan görüntüler dosyaya yeni bir boyut kazandırdı. Programda yayınlanan ve büyük yankı uyandıran görüntülerde iddiaya göre Tuğyan Ülkem Gülter'in elinde silahla eski nişanlısı Kervan'ın evinin önünde beklediği anlar yer aldı. Bu görüntüler olayın yalnızca sözlü tehditlerle sınırlı kalmadığına dair iddiaları güçlendirdi. Programda aktarılan bilgilere göre olay gece yarısı Yalova'da Kervan'ın yaşadığı apartmanın önünde gerçekleşti. İddiaya göre Kervan evine girmeye çalışırken Tuğyan'ın elinde silahla kendisini beklediğini fark etti. Görüntülerde taraflar arasında yaşanan gerginlik ve korku dolu anlar dikkat çekti. Tuğyan'ın Kervan'ı alıkoyduğu ve tehdit içerikli ifadeler kullandığı ileri sürüldü. Özellikle "seni vurmazsam" şeklinde olduğu iddia edilen sözler programda en çok konuşulan detaylardan biri oldu. Bu ifadelerin hangi bağlamda söylendiği ve görüntülerin tamamının neyi yansıttığı henüz yargı makamları tarafından netleştirilmiş değil. Ancak kamuoyunda oluşan algı olayın ciddiyetini gözler önüne serdi. Esra Ezmeci'nin programında yayınlanan görüntüler sonrası sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bir kesim bu görüntülerin soruşturmanın seyrini değiştirebileceğini savunurken diğer bir kesim ise yayınlanan materyallerin tek taraflı ve bağlamdan koparılmış olabileceğini öne sürdü. Görüntülerin yayınlanmasının etik olup olmadığı da ayrıca tartışma konusu oldu. Tuğyan Ülkem Gülter'in tutuklanmasının ardından savcılık tarafından yürütülen soruşturma derinleştirildi. Psikolojik değerlendirme raporları, geçmiş tedavi kayıtları ve sosyal çevreden alınan ifadeler dosyaya eklendi. Aynı zamanda olay yerindeki kamera kayıtları, apartman giriş çıkış görüntüleri ve telefon sinyal verileri de incelemeye alındı. Adli tıp raporları Güllü'nün düşme anına ilişkin bazı teknik detayları ortaya koysa da olayın intihar mı, kaza mı yoksa cinayet mi olduğu sorusu henüz net bir yanıt bulmuş değil. Ancak savcılığın tasarlayarak kasten yakınını öldürmek suçlamasıyla tutuklama talep etmesi soruşturmanın hangi yönde ilerlediğine dair önemli bir ipucu olarak değerlendiriliyor. Güllü'nün yakın çevresi ise yaşananlara tepkili. Sanatçının arkadaşları ve meslektaşları Güllü'nün yaşam dolu, güçlü ve hayata bağlı bir insan olduğunu dile getirerek ölümünün ardında ciddi soru işaretleri bulunduğunu savunuyor. Bu açıklamalar kamuoyundaki şüpheleri daha da artırıyor. Öte yandan Kervan cephesinden gelen bilgiler de dikkatle takip ediliyor. Programda yer alan iddialara göre Kervan yaşananlar sonrası büyük bir korku yaşadı ve durumu yetkililere bildirdi. Ancak Kervan'ın resmi ifadesinin içeriği kamuoyuyla paylaşılmış değil. Bu durum olayın perde arkasına dair merakı daha da artırıyor. Medya ve magazin dünyası bu olayda yalnızca bir cinayet soruşturmasını değil, aynı zamanda psikolojik çöküş, takıntılı ilişki ve aile içi çatışma iddialarını da tartışıyor. Uzmanlar bu tür vakalarda geçmiş ilişkilerin, duygusal bağların ve psikolojik durumun mutlaka bütüncül şekilde değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor. Özellikle sosyal medyada yapılan yargısız infazlara karşı da uyarılar yapılıyor. Hukuki sürecin devam ettiği ve kesin hüküm verilmeden yapılan yorumların hem adalet duygusunu zedeleyebileceği hem de taraflar açısından telafisi zor sonuçlar doğurabileceği ifade ediliyor. Tuğyan Ülkem Gülter'in tutukluluğu sürerken avukatları tarafından yapılacak savunmanın ve sunulacak delillerin soruşturmanın seyrini değiştirebileceği belirtiliyor. Aynı zamanda yayınlanan görüntülerin hukuki geçerliliği ve delil niteliği de mahkeme sürecinde değerlendirilecek. Bu olay Bir kez daha ünlü isimlerin aile hayatlarının ne kadar karmaşık ve kırılgan olabileceğini gözler önüne serdi. Ekran önünde güçlü görünen hayatların arka planında yaşanan çatışmalar çoğu zaman kamuoyunun tahmin edemeyeceği boyutlara ulaşabiliyor. Güllü'nün ölümüyle ilgili soruşturma yalnızca bir adli dosya değil, aynı zamanda toplumun ruh sağlığı, aile içi iletişim ve takıntılı ilişkiler konusundaki farkındalığını da artıran bir örnek haline geldi. Yaşanan her yeni gelişme, olayın ne kadar çok katmanı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Önümüzdeki günlerde mahkeme süreciyle birlikte daha fazla detayın ortaya çıkması bekleniyor. Tanık ifadeleri, bilirkişi raporları ve dijital incelemeler olayın karanlıkta kalan noktalarını aydınlatabilir. Kamuoyu ise adaletin eksiksiz şekilde tecelli etmesini umut ediyor. Şarkıcı Güllü'nün ani ve trajik ölümü sevenlerini yasa boğarken geride kalan soru işaretleri uzun süre gündemde kalacağa benziyor. Bu dosya yalnızca bir magazin haberi değil, aynı zamanda derin bir insan hikayesi olarak da hafızalarda yer etmeye devam ediyor.